İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter Strike Global Offensive'de nasıl rütbe atlanıldığı ya da rütbe sisteminin nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Hemen şunu söylemek isterim. Bunu Steam'de Warbringer adlı arkadaşımız yazmış. Çok güzel bir yazı olarak yazmış. Ama bizim milletimizde pek okuma alışkanlığı olmadığı için ve uzunca da bir yazı olduğu için bunu kısaca videoyla açıklamak istedim. Hem de abi rütbe atlayamıyorum ya da rütbe atlamak için ne yapmak lazım falan diyen arkadaşlarımıza da yardımcı olur diye umuyorum. Evet, bayağı bir koltuktan ses geldi. Öncelikle burada rütbeleri görüyorsunuz zaten, en düşükten en yükseğe kadar rütbelerimiz bunlar. Basitçe anlatmak gerekirse Counter'da rütbe atlamak için Counter Strike Global Offensive'de rekabetçi oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Rekabetçi modda oynamanız gerekiyor ve Steam'in kendi sunucularında, Valve'un kendi sunucularında, resmi sunucularda oynamanız gerekiyor. Tamam, çok güzel. İlk zaten bilmeyen arkadaşlarımız için 10 galibiyete kadar rütbeniz açılmıyor. Yani oyunu aldınız, hemen giremiyorsunuz. 3 level olmanız lazım. 3 level olduktan sonra da rekabetçilerde 10 galibiyete kadar herhangi bir rütbeniz olmuyor. Maç değil, galibiyete kadar. Her iki galibiyette bir de 21 saat size bekleme süresi verecektir. Başlayalım hemen abi. Buralarda çok hani basitçe şeyler var. Ama en önemli şeyi direkt söyleyeyim. Rütbe sisteminde önemli olan şey Elo. Elo nedir? Birazdan zaten göreceksiniz. Yani sizin puanınız diyebiliriz bir nevi. Ve bu puanınıza göre de belirli rütbelere yerleştiriyorsunuz. İşte şurada gördüğünüz gibi işte Silver 1, Gold Nova 2 falan filan gibi. Elo'nun olayı, yani Elo nasıl kazanılır diye hemen en çok merak edilecek şeyleri göstermek istiyorum. İki olayı var Elo'nun. Elo kazanmanızı etkileyen. Burada arkadaşımızın yazdığı gibi birinci ve en önemlisi el kazanmak ve kaybetmek. İkincisi de MVP, yani EDO, yani en değerli oyuncu olmak o rounddaki diyorum, oyundaki değil. Kısaca burada söylemek gerekirse her el kazandığınızda puan kazanırsınız. Round kazandığınızda yani her el kazandığınızda puan kazanırsınız. Her el kaybettiğinizde de puan kaybedersiniz. Bu puanlarınız da birçok etmene dayalıyor. Ne kadar kazanıp ne kadar kaybedeceğiniz. Bu sizin elo puanınıza göre de değişiyor. Atalım şöyle iki takım var. Bir tanesi elo puanı, toplam elo puanı 6900 farazi tabi bu rakamlar. Diğeri 6600. Rütbeleri farklı da olsa elo puanlarına göre eşleştiriliyorsunuz zaten. Burada favori olan taraf birinci takım, daha yüksek elo puanı olduğu için daha iyi oyuncular var. Favori birinci takım diye algılıyor Steam ya da Valve ve Bu gibi bir maçta, şu iki takımın karşılaştığı bir maçta birinci takımın galip gelmesini bekliyor. Bu sebeple eğer maçı ikinci takım kazanırsa, yani maçı demeyelim, ikinci takımın aldığı her round çok daha fazla fayda sağlayacaktır ikinci takıma. Yani bu aynı iddia sistemi gibi. Bir takım favori ise onun oranı azdır. Bir takım sürprizse, yani atıyorum ne olsun, Barcelona Mersin İdman Yurdu. Barcelona kazanırsa 1'e 10 verir. Mersin 1'e 0-1 verir ya da Real Madrid şey neydi? Mersin İdman Yurdu kazanırsa 1'e 100 verir falan gibi bir şey. Burada sistem bu. Her roundda belirli bir puan kazanıyor roundu kazanan takım ve kaybeden takım da belirli bir puan kaybediyor. Burada kaybettiğiniz puanların birkaç değişkeni var. Atıyorum yani bir maç, bir round kaybettiğinde herkes 20 puan kaybetmiyor. En çok elosu olan, yani en iyi oyuncu daha fazla kaybediyor. En kötü oyuncu daha az kaybediyor. Daha az elosu olan, başlangıç elosundan bahsediyorum, maçtaki değil. O sebeple hani düşük rütbelerle girdiğinizde genel olarak düşük rütbelerle yüksek rütbelerin girmesinde düşük rütbeler daha hızlı rütbe atlar. Bunun sebebi de budur. Çünkü onların elosu düşüktür ve kazandıkları roundlar ve aldıkları MVP'ler onlara çok daha fazla puan kazandırır. Olayı budur. Böyle bir maçta dediğim gibi birinci takımın kazanması beklenir. Ve hemen şöyle aşağıya biraz gidersek hemen arkadaşımız yazmış. Kazanması beklenen takım birinci takımdır. Kazanması beklenen takım olduklarından kazandıkları her elde ellerine geçecek olan elo puanı ikinci takımdan daha az olacaktır. Yani ikinci takım kazansa daha fazla, atıyorum 20 elo kazanacaktı. Birinci takım kazanınca 15 elo kazanıyor gibi bir durum var. Kaybettiğinde de aynı şekilde ikinci takım favori olmayan olduğu için ikinci takım kaybettiğinde 10 elo kaybediyorsa birinci takım kaybettiğinde 15 elo kaybediyor gibi bir durum var. Tabi bu takımın içindeki kişilere bölüştürülüyor. Eşit olarak değil. Onu tekrar belirteyim. Burada kısa şeyde ayrıntılarıyla yazılmış zaten ama ben basitçe anlatmaya çalışıyorum. Bir diğer faktör de MVP olma durumu arkadaşlar. Yani round'un en değerli oyuncusu olma durumu. Yani en çok adam öldüren ya da bombayı defuse'layan, bombayı imha eden ya da bombayı kuran, patlatan ya da rehineyi kurtaran falan gibi. MVP'ler bir miktar daha fazla elo alıyor. Ödül gibi. Ama tabii ki elosu düşük biri varsa MVP'den daha fazla elo alabilir. Yani başlangıç elosu daha düşük olan kişi MVP'den daha fazla elo alabilir ama normal şartlarda MVP'lerimiz, MVP olan oyuncu diğer oyunculardan daha fazla elo alıyor. Burada da ayrıntıları var. En önemli faktör arkadaşlar, birçok insanın yanlış bildiği faktörleri arkadaşımız sıralamış. Öldürme, asist ya da ölme sayınız, tüm düşmanları katletmek yani ace atmak ya da intihar etmek, kafadan vurmak, hedefi tutturma oranı, bomba, bıçak, Zeus gibi öldürme şekilleri falan filan. Burada yazılan hiçbir faktörün sizin rütbe atlamanız ya da elonuzu arttırması, azaltması gibi bir şey yok. Onu belirtelim. Yani elo için ya tek olay El kazanmak, yani round kazanmak ve kaybetmek, MVP olmak. Öldürmeniz, ölmeniz, bilmem neniz hiçbir fark yaratmıyor. Bunu belirtelim. Zaten burada arkadaş yazmış. Bunun dışında hemen bir yukarıdan aşağı doğru şöyle gidelim. Çok çok ayrıntılı yazmış, o sebeple çok fazla da girişmek istemiyorum. Bunu da kaçıncı kere söylüyorum bilmiyorum. Rütbe yetenek eşleştirme sistemi, yani maçlarda hani sizin takımınıza ya da rakip takıma gelecek elemanların nasıl bulunduğuyla alakalı bir muhabbet bu da. Bildiğim kadarıyla evet. Atıyorum sizin takımınızın toplam elosu 6000 ise rakibe de 6000'e yaklaşık bir şey geliyor. Toplam elo, ortalama elo ile alakası yok. Toplam elosu ona yaklaşık bir şey geliyor. Yani bazen hani oynarsınız, sizin takımınızda 4 tane işte ne vardır? 3-4 Global Elite, bir Supreme vardır. Karşı takım sırf Supreme gelir. Bu olabilir çünkü Global Elite'lar çok Global Elite rütbesinin elo aralığının çok başındadır ve Supreme'dekiler de çok üstündedir. Topladığınızda birbirine yaklaşık elo puanları elde edilebilir. Aynı arkadaşın şurada verdiği örnekteki gibi. Hani 1200 elo'lu MGE de var, 1350 elo'lu MGE de var. Bunun gibi bir durum olabiliyor. Toplam elo ile alakalı takım arkadaşlarınız, tek başınıza girdiyseniz gelen takım arkadaşları ve karşı takımdakiler. Ama dediğim gibi rakip ne kadar güçlü olursa sizin takımınıza göre o kadar daha fazla elo alıyorsunuz. Yani atıyorum siz ne girdiniz abi? Hani sen Silver 1'sin. MG'lerle ya da Gold'larla girmen senin daha kolay rütbe atlamanı, daha fazla elo kazanmanı sağlar. Böyle bir olay var. Çünkü rakip toplam elo'ya göre geldiği için yine yaklaşık olarak gold falan gelir genelde. Şunları arkadaşımız çok güzel yine açıklamış. Oyunu kaybettiğinizde bile rütbe atlayabiliyorsunuz. Çok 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 nadir olsa da. Bunun sebebi de şu olabiliyor. Atıyorum Gold 1'siniz ve Gold 2 olmak için farazi söylüyorum 1200 elo gerekiyor. Sizin 1190 elonuz var. Maçı kaybettiniz ama maç içinde 10 elo kazandınız diyelim. Artı 10 elo elde ettiniz maçta. Bunun sonucunda Gold Nova ne denir? Gold Nova 2 aralığına geleceğiniz için, doğru mu söyledim bilmiyorum. Rütbe atlayabilirsiniz ama arkadaşlar söylediğine göre son güncellemeyle düzeltilmiş olabilir. Beraberlik durumunda rütbe atlamak normal zaten, maçı kazanıp kaybetmenizin bir olayı yok. Beraberlikte de elo kazandıysanız kazanmışsınızdır ve rütbe atlayabilirsiniz ki benim de başıma geldi. Teslim olmalarda ve erken ayrılmalarda elo dağılımında da aynı şekilde birçok arkadaşımızın aklında soru işareti oluyor.
Teslim oldu şey pardon, oyundan ayrıldığınızda biri sizi attığında ya da siz oyundan ayrıldığınızda Elo puanınızı etkileyen bir durum yok. Sadece o zamana kadar oynadığınız roundların elosu eksi ya da artı olarak hanenize geçer. Oynamadığınız roundlar sizin hanenize eksi ya da artı olarak geçmiyor. Yani o maç kazanılsa da kaybedilse de, atıyorum siz atıldığınızda 3 round oynamışsınız. 3'ünü de kaybettiniz ama sonra siz atıldıktan sonra 16'ya 3 kazanıldı maç. Sizin elonuzu etkileyen sadece o ilk 3 round olur ve eksi 3 roundluk eloyla o maçı bitirmiş olursunuz. Kazansanız da kaybetseniz de maç sonunda atılan oyuncunun hanesine yenilgi olarak geçiyor yazmış arkadaşımız ama ben galibiyet olarak geçtiğini görmüştüm sanki. Emin değilim o konuda. Teslim olma konusunda yine aynı şekilde teslim olunana kadar olan tüm takım için söylüyorum. Teslim olunana kadar geçen süredeki roundlar base olarak yani göz önüne alınıyor. Burada arkadaşımızın verdiği bir örnekte de atıyorum oyundan bir kişi atıldı. Yani birini kicklediniz ya da biri oyundan çıktı. Böyle bir durumda oyuna devam etmeniz çok daha avantajlı. Çünkü aldığınız her roundda kazandığınız elo 5'e değil, bu ne lan? 5'e değil 4'e bölüneceği için, yani bir oyuncu çıktığından dolayı her round kazandığınızda kazandığınız şeyler 4'e değil 5'e 5'e değil 4'e bölündüğü için çok daha fazla elo kazanacaksınız ve daha az elo kaybedeceksiniz. Çünkü 4 kişisiniz ve dördünüzün toplam elosu daha düşük olduğundan daha az elo kaybedeceksiniz. Bu sebeple sonuna kadar devam etmek ve alabildiğiniz kadar el almaya çalışmak çok daha avantajlı. Botun hiçbir olayı yok. O sebeple atıldıktan ya da biri çıktıktan sonra bot istediği kadar adam öldürsün, round kazansın, MVP olsun, bota bir elo gelmiyor. Onun hep sıfır olarak kabul ediliyor elosu. Oyundan atılma durumunu anlatmış. Herhangi bir durumu yok muhabbetinde. Düşük rütbeye sahip oyuncularla oyuna girmek. Bu da demin söylediğim olay. Bu yazının linkini videonun altına koymuşumdur arkadaşlar. Örnek vermiş arkadaş. İki takım söylemiş. İki tane MG, iki tane MG2, bir tane gümüş 4 ve olan bir takımda toplam 3800 elo olabilir. Örnek olarak şu rakamları vermiş. Bunlar tam rakamlar değildir. Örnek vermiş sadece. Diğer takımda ise bir tane MGE, yukarıda 2 idi. 3 tane MG2, yukarıda 2 idi. Bir tane MG, yani çok daha yüksek rütbeli oyuncular ama toplam elosu 3900. Burada da zaten şu elolardan bakabilirsiniz. Gümüş 4 olan arkadaş burada çok büyük bir avantaja sahip. Eğer bu maç kazanılırsa MG'den, MG2'den, MG'den çok daha fazla elo kazanacaktır. Burada düşük rütbeli arkadaşlarla oyuna girmenin avantajları, dezavantajları ya da bir sıkıntısı var mı, bir zararı var mı falan bahsetmiş. Çok fazla önemli olmadığı için girmiyorum ama düşük rütbedeyseniz rütbe atlamak için yüksek rütbelerle girmeye çalışın. Bu yüzden sadece buraya aldım.
Belirli süre oyuna girmezseniz rütbe açılmış dahi olsa profilinizde rütbeniz siliniyor. Bir maç kazanana kadar da görünür olmuyor. Ama rütbesiz de olsa bir oyuncu LE, Global Elite ya da bambaşka rütbelerde olabilir. İlk 10 maçını tamamlamadığı için rütbesi olmayan biriyle rütbesi olup da silinmiş biri aynı değerde değil. Arkadaşımız da bunu söylemiş. Daha hızlı nasıl rütbe atlanır? Yapmanız gereken kendinizden yüksek seviyede olan 4 oyuncuyla aynı sıraya girmek ve olabildiğince yıldız, yani MVP, yani Elo, Edo, yani en değerli oyuncu kazanmaya çalışmak. Yani rehine kurtarmak, bombayı imha etmek gibi görevleri imkan buldukça sizin yapmanız önemlidir. Atıyorum arkadaşlarınız vardır ve sizin rütbe atlamanıza uğraşıyorlardır. Genelde MVP'liği size bırakmaları gerekir. Ama pek önerdiğim bir yöntem değil. Yani atıyorum Gold 1'seniz Gold 1'lerle girmeye çalışın. Çünkü çift keleşlerin sizinle maça girip sizi boostlamasının pek bir faydası olmayacaktır. Çünkü siz Gold Nova 1 gibi oynuyorsunuzdur ve tek başınıza ya da bambaşka bir takımla girdiğinizde o maçlar size zor gelecektir ve yine rütbe düşeceksinizdir. O sebeple pek boostlanmayı önermiyorum. Neden resmi bir açıklama yok. Evet, bu kadar aslına bakarsanız, yani Counter'da rütbe sistemi genel hatlarıyla bu kadar. Fazla ayrıntıya girmek de istemedim. Çok uzun bir yazı çünkü. Ben bayağı anlamaya çalışırken de zaman kaybettiren, zaman kaybettiren demeyeyim, zaman alan bir yazı. Videonun altına link olarak bunu koydum. Bu şekilde buradan bakabilirsiniz. Nasıl rütbe atlayabileceğiniz ya da rütbe işleyişinin ne olduğuna dair. Ama yeni bir şey geldi. Ne denir ona? Açıklama gelmişti arkadaşlar. Ben şuradan açmaya çalışayım. Bulursam. Valve'un bir çalışanı bir açıklama yapmıştı. Yeni bir rütbe sistemi olduğuyla alakalı bulabilirsem. Evet, buldum. Söylenen şu, direkt onu da okumak istiyorum. Onun da linkini aşağıya atarım Checkpoint sayfasından. Counter Strike Global Offensive'e sağlam bir rütbe güncellemesi geliyor. Valve, CSGO'daki rütbe sistemini stabil ve değerli kılmak adına rütbelerin oyuncular için değerini... Ya şuraya alayım ben. Face diye almak istemedim pek ama neyse. Şöyle okuyalım. Valve, CSGO'daki rütbe sistemini stabil ve değerli kılmak adına rütbelerin oyuncular için değerini değiştirmeyi planladıklarını onayladı. Oyuncuların en çok bulunduğu rütbe ise Gold Nova 4 olacakmış. Valve'dan bilmem kim durumu şöyle açıkladı. Hızla artan oyuncu sayısı ve oyuncuların dramatik bir şekilde yüksek rütbelere kayması sebebiyle yetenek grupları içindeki oyuncular için yavaş bir geçiş süreci başlattık. Geçiş sırasında oyunlarınızın niteliği değişmeyecek ve oyuncular rütbelerdeki popülasyon merkezi Gold Nova 4 olan çan eğrisi şeklinde alana kadar rütbe değişikliği yaşayacak. Ayrıca oyuncuların rütbe popülasyonunu gerçek zamanlı gözlemleyebileceğimiz bir sistem geliştirdik. Evet.
Bu sistemle gelecekte yapılması olası yıkıcı, yıkıcı güncellemelerin de önüne geçmeyi umuyoruz. Yani ne? Şu aralar çok fazla rütbe düşen arkadaş var. Yani 4 maç kazandım, bir maç kaybettim, rütbe düştüm falan diyen çok arkadaş görüyorum. Belki bu sisteme geçmişlerdir, emin değilim. Belki bu yüzden rütbe düşüyorsunuzdur. Gold Nova 4 uç nokta olacak ve Gold Nova 4'teki popülasyona göre aşağıdaki Gold Nova 4'ten düşük ve Gold Nova 4'ten yüksek rütbedeki kişi sayısı Gold Nova 4'e göre belirlenecek. Üniversite okuyan arkadaşlarımız çan eğrisinin ne olduğunu biliyordur. Onlar çok rahat anlamıştır. Bilmeyen arkadaşlarımız açıklaması çok karışık. Google diyeyim ben size çan eğrisi nedir diye. Yani kısacası Counter Strike Global Offensive'de çan eğrisinin uç noktası, yani en tepe noktası Gold Nova 4 olacak. Birçok oyuncu Gold Nova 4'e düşecek ya da yükselecek, emin değilim. Ama en yüksek popülasyon Gold Nova 4'te olacak ve ona göre de daha yüksek ve daha düşük rütbelerdeki arkadaşlar orantılanacak. Çünkü çok fazla oyuncu var artık Counter'da ve ben <laughs> kendimden de biliyorum. Eskinin Gold Nova'ları MG'lerde ya da MG'leri Güzide'lerde falan şu an. Keleşleri güzdelerde falan. Yani normalde eskiye göre keleş gibi oynayan, keleş olacak adam şu anda MG'lerde falan geziyor. Yani ben bile Lemsem, hatta Supreme'sem düşünün artık ne hale gelmiştir. Gerçi bir türlü Global'da olamadık. Neyse. Olay bu. Böyle de bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Bu da yakın bir zamanda gelir muhtemelen. Belki de gelmiştir. Hiçbir fikrim yok. Bunun da linki videonun aşağısında var. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan bir sonraki bölümümüzde, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.